Ne insanları korkutuyorsun lan? Eşşoğlu.
Ben çocukken annem akşam ezanından sonra dışarıda kalmamı istemezdi. Akşam ezanı okunur okunmaz eve koşardım. Tek benim annem de değil, mahallemizdeki diğer anneler de böyleydi. O yüzden sokakta çocuk kalmazdı. Ama yaz mevsiminde bu durumu biraz aksatabiliyorduk. Eskiden yaşadığım sokak cıvıl cıvıldı. Komşular birbirlerini tanıyor ve arkadaşlardı. Sokağa kolay kolay yabancı biri girmezdi. O yüzden de içleri rahattı. Neyse biz bu güven ortamının çok huzurlu olduğuna kanaat getirip dedik ki neden huzurumuzu kaçırmıyoruz ki? Evet evet kesinlikle diyerek her gün akşam ezanından sonra uzun uzun sokakta kalmaya başladık. Gece on birde eve giriyorduk. Annemizden azar yesek de yılmıyorduk. Daha fazla korkmak için gece saklambacı, kovalamaca falan oynardık. Ama bizim sokaktaki Ahmet durumu bir tık ileriye taşıyıp birbirimize korku hikayeleri anlatalım dedi. Yapalım tabii. Neden? Salaz çünkü. Hemen bir yuvarlak oluşturduk. Başladık kıçımızdan hikaye uydurmaya. Sürekli cinler hakkında hikayeler anlatıyoruz birbirimize. Yok işte benim akrabamın başına şu geldi diyor. O diyor benim babama şu oldu. Diğeri o da bir şey mi diyerek salladıkça sallıyor. O zamanlar salladığının bilincinde değiliz tabii. Başta yalan söyleme lan falan diyoruz ama içten içe lan ya bana da olursa diye tırsıyoruz. Böyle böyle her akşam korku hikayeleri anlattık birbirimize. Ulan geceleri uyuyamamaya başladım. Sürekli evde birisinin beni izlediğini hissediyorum. Karanlıktaki eşyaları insan suretinde görüyorum falan yok. Harbi psikolojim bozuldu. Çıtırtı geliyor, direkt gözümü açıyorum. Her an bir şeyin gelmesini bekliyorum. Diğer yandan da bu korku hissinden keyif alıyorum ama. Ruh hastasıyım sanırım. Neyse sonra tedavi olurum. Konumuz bu değil. Gel zaman git zaman bir akşam biz sokakta cin çağırmayı denedik. Ahmet denilen şerefsiz mum ve fincan getirdi. Başladık cin çağırmaya.
Ey cin. Geldiysen bir işaret ver.
Baktık diğer eleman olayı hiç ciddiye almayıp üzerine dalga geçince Ahmet uyardı. Lan bak dalga geçersen sana da musallat olur falan. İyice korkuttu. Denedik denedik olmadı. Gelmedi cin. Sonra bizi annelerimiz sokakta terlikle kovalayıp eve soktular. Eve girdim, her yerin ışığı yanıyor. Oh mis. Güvenli hissediyordum kendimi. Bana bir şey olmaz diye avunuyordum. Derken ev ahalisinin yatma saati geldi. Işıklar kapandı mı? Ben Yusuf Yusuf olmaya başladım. Korkudan çişim geldi ama tuvalete de gidemiyorum. Lan ne yapacağım derken yorganın altına girdim. Ayağımı da çektim, maazallah cin gelir ayağımdan beni yakalar sürükler diye. Ardından sakinleşmeye çalıştım ama çok çişim vardı. Sonra tam kalkacakken benim perdede kıpırdama oldu. Aha dedim geldi. Cin geldi. Aa diye çığlık attım, cin aşağı düştü. Bağırmaya başladı. Bacağım bacağım diye. Herkes uyandı tabii çığlığıma. Tüm apartman sokağa indi. Sonuç olarak cin değilmiş o. Hırsızmış. Adamı dokunmadan nakavt ettim.